İnşallah Selimiye Camii'nin restorasyonunu yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç yılına yetiştirmeyi planlıyoruz.
AK Parti M K Y K üyesi Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ekim ayında Edirne'yi ziyaret edebileceğini açıkladı.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın Ekim gibi bir Edirne programı var. Tabii ki biliyorsunuz dünya gündemi de çok yoğun. Çok büyük bir aksilik olmazsa, dünya gündemini çok etkileyen bir olay olmazsa şu an için Ekim gibi Cumhurbaşkanımızı Edirne'ye bekliyoruz.
Milletvekili Aksal, Mimar Sinan'ın ustalık eseri Tarihi Selimiye Camii'nde devam eden restorasyon çalışmalarının belirtilen süreden önce bitirilmesinin hedeflendiğini söyledi.
Selimiye Camii tabii UNESCO Dünya Mirası listesinde Osmanlı mimarisinin başyapıtı. Onun için Edirne'mizde hepimizin gurur kaynağı. Dönem dönem Selimiye Camii restorasyonlardan geçti ama bu kadar kapsamlı bir restorasyondan uzun süredir geçmemişti. Şimdi biz söylüyoruz minarenin en tepesinden e, temelinin en uç noktasına kadar çok kapsamlı bir çalışmadan geçiyor. Ben de birkaç gün önce gittim, restorasyon çalışmalarını yerinde inceledim. Tabii ilk proje yapıldığında daha uzundu ama ben buradan Edirnelere bir müjde daha vermek istiyorum. İnşallah Selimiye Camii'nin restorasyonunu yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üç yılına yetiştirmeyi planlıyoruz. Tabii ki yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethi. İstanbul'un fethi de Edirne'den başlıyor. İstanbul'u fetheden komutan Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın doğduğu yer Edirne. Bütün planların yap-, yapıldığı yer Edirne. Onun için yirmi dokuz Mayıs'ta Selimiye Camii'nin restorasyonunun tamamlanıp tekrar aslında hiç kapatmadık tabii ibadeti ama tam kapasiteyle ibadete ve ziyaretçilere açılması çok güzel olacaktır. Ben buradan onun da hayırlı olmasını diliyorum.